Merhaba, ben Nurhan Çetinkaya, Adalar Belediye Başkan aday adayıyım. Aslında ben 5 yıldır aday adayıyım. Şu anda Bakırköy Belediyesi meclis üyesiyim. Kısa bir dönem başkan yardımcılığı, 2 yıl kadar da Leyla Gençer Opera ve Sanat Merkezi'nin koordinatörlüğünü yaptım gönüllü olarak. Adanın dar noktalarını biliyorum. Yapılması gerekenleri biliyorum. Bunların hepsini Bakırköy'de bulunduğum dönemde, görev yaptığım dönemde hepsini tek tek araştırdım. Neyi nasıl yapabiliriz? Dar noktalar nedir? Çünkü şu anda Adalar'da aslında baktığınız zaman sorunlar, dağ gibi sorunlar yok. Sadece sorunlar yumak haline gelmiş. Amacımız o yumağı açmak, tekrar yaşanır hale getirmek ve bununla ilgili de 30 kişiden oluşan bir ofis kurdum. Bugün şu anda bu konuşmayı yapmış olduğum ofise de buranın adı bizim ofis, bizim ekip, bizim çalışma ekibi. Akademisyenler var, adalı kadınlarımız var, adalı gençlerimiz var, adalı çocuklarımız var, adada yaşayan insanlar var bu grubun içerisinde. Dar noktalar nedir? Neyi nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili çalışmalar yaptık, saha çalışmalar yaptık, halkı dinledik, onların sorunlarını dinledik, oturduk masa etrafında nasıl çözeriz dedik. Çünkü adanın sorunları belli, devletin adaya yaklaşımı belli. Biz aday olduğumuz gün, belediye başkanı olduğumuz gün başımıza gelecekleri de biliyoruz. Bunların hepsine hazırlıklı gidiyoruz. Çünkü sonuçta ada bir dünya ve Türkiye için çok önemli bir yer. Türkiye'nin dünyada tanıtımı için çok önemli bir yer. Buranın gelişmesi lazım. Öncelik sağlık, ulaşım, turizm, kültür ve eğitim ve insan odaklı proje hazırladık. 5 ana başlık yaptık. Bunları da 10 alt başlıkla, 10'ar tane altlık başlıkla hepsini doldurduk, bütçelendirdik, kaynaklarını düşündük, bir imece mantığı yarattık ve bunların hepsini ekiple beraber çalıştık. Adaylaştığım gün ben bunları sizlerle paylaşacağım ama şu an tabii erken. Dediğim gibi çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak için ben adalara adayım. Her gün bir video paylaşıyoruz, yaptığımız projeleri anlatıyoruz, yapacaklarımızı anlatıyoruz. İnanın size söz veriyorum. O videoları saklayın.
Yapmadığım takdirde bana yollayın. Yani bu kadar da açık ve net konuşuyorum. Çünkü bunu tabii ki benim tek başıma yapmam mümkün değil. Biz bir ekibiz, ekiple yapacağız. Ben ekibimle beraber girip adayı yöneteceğim. Adayı hak ettiği yere getireceğim. Ve 5 yıl sonunda da en büyük idealim adayı bir UNESCO kültür mirası haline getirmek ve Türkiye'nin, ülkemin bu güzel coğrafyasının, bu güzel topraklarının adını dünyada duyurmak. Bütün dileğim, emeğim budur. Sizlerin desteğini bekliyorum. Size dediğim gibi söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum. Kalın sağlıcakla.